Sevgili dostlar, bugün otuz bir Ekim iki bin yirmi üç Salı. Kaz Dağları Akçay Dostluk Grubu olarak yine Kaz Dağları Hanlar mevkiine geldik. Harika bir gün. Ekim ayının son günü ama çok muhteşem bir gün. Gürül gürül akan bir çeşmenin başındayız. Yine Bilal Ustam bizlere bugün yürüyüşümüzü yaptık. Mangal keyfi sunacak. dört buçuk kilometre gittik, dört buçuk geldik. dokuz kilometre. Bilal Ustam kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol hocam.
Bugün ne var?
Bugün ee,
Dur güneşe karşı durmayayım şöyle de. Ha.
Ayvacık kuzu şiş.
Evet. Oo, ayvacık kuzuş.
Ee, beş, beşer tane kişi başı. Çünkü gelmeyen arkadaşlarımız var.
Beşer tane. E, Recep hocamın canı ister.
Süleyman Bey, Recep Hoca. Onların yerine de yiyoruz.
Oo.
Onun için
Kimisinin dişi sızlıyor, kimisinin hastası var.
ha ha gelmiyorlar.
Recep Usta'nın ustaları var.
Ha
Kimisinin cenazesi var bugün.
hiç.
Evet, doğru söylüyorsun.
Biz de afiyetle yiyoruz.
Evet.
Onların yerine de yiyoruz. Ha.
Evet, eline sağlık.
Öf.
Devam et. Evet, bu bugün gene Mayıs ayında aramıza katılan Belçika'dan gelen e, kıymetli dostum e, Selçuk var aramızda. Selçuk da dağ uzmandır. Aynı zamanda mantar ve kestane uzmandır ama bu sene kestane mantar yok değil mi Selçuk kardeşim?
Hayır, pek yağmurlar yağmamış.
Bütün Türkiye'de meyveler de yok bu sene, biliyor musun?
Evet.
Yok. Şarjım bitmek üzere sevgili kardeşim Mustafa'cığım, sen ne diyorsun?
Eyvallah dostum. Çok güzel bir gün yaşıyoruz. Harika bir gün bugün yine kuzu şişleri götüreceğiz.
Evet.
İştah, iştahımız yerinde.
<laughs> Oo, çok acıktık.
Gelmeyen dostlara selam olsun.
Aleykümselam, aleykümselam. Haftaya onları kesin geliyorlar hepsi.
İnşallah, inşallah.
Haftaya kalabalık olacağız.
Hepsini bekliyoruz.
Evet sevgili dostlar, ben İbrahim Yılmaz. Hepinize selam ve saygılarımızı sunuyoruz Kaz Dağları'ndan.
Öf.
Teşekkür ederiz dostlar. İyi günler.
Eyvallah. Sağ olun.